İyi akşamlar dostlar. Artık halka arzlardan arkadaşlar yarın başlıyoruz. Bugün 17 Ekim 2023. İki tane halka arzımız var. Tab Gıda ve Vera Konsept Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı arkadaşlar. Tab Gıda baktığımız zaman ciddi bir büyük arz büyüklüğü var arkadaşlar. 6 milyar 825 milyonluk bir arz büyüklüğü var gözüküyor. Bireysel arkadaşlar 52 milyon 500 bin lot hisse miktarı toplam arz edilecek miktar ama bunun %78 arkadaşlar bireyseli, tamamı değil. Ve talep toplama tarihi 18, 19, 20 Ekim olarak karşımıza çıktı. Onu da söylemekte fayda var. Ve tabii ki 9'da sabah 9'da 17 arasında gözüküyor. Bunun için arkadaşlar fiyatı hissenin bir lotu 130 lira. İskontosu %20,3 ama yansıtılmış fiyatı zaten 130 lira, 130 lira arkadaşlar. Dağıtım bireysel eşit, yani şu %78'lik kısmı arkadaşlar herkese eşit bir şekilde dağıtılacak gibi gözüküyor. Bireysel dağıtılan kısım için arz büyüklüğü 6 milyon 825 bin 6 milyar 825 bin TL katılım endeksine uygun. Bakın burası önemli. Peki en son ne oldu arkadaşlar? En son 4 milyon kişi katıldı. Borleo'nun halka arzına Tab Gıda'ya baktığımız zaman da arkadaşlar şu aşamada eğer ki 4 milyon kişi katılacaksa herkese 10 lot düşecek. Bu da 1 milyar 300 bin, 1300 lira gibi bir rakam. 3 milyon katılırsa arkadaşlar 1775 lira, 5 milyon kişi katılırsa da 1065 lira. Yani ben şu anda arkadaşlar büyük ihtimalle 1700 yani 14 lot 14 lot olarak katılmayı düşünüyorum açıkçası, kendi adıma konuşayım. Hatta belki 15-16'da verebilirim. Şimdi Vera Konsept'e baktığımız zaman arkadaşlar burada da halka arz olacak miktar yine Vera Konsept AŞ'de. VRGYO, onu söyleyeyim ilk önce sembolü. Bireysele %70'i dağıtılacak. Yani 55 milyon lotun %70'i bireysel dağıtacak. Bu da arkadaşlar 18, 19, 20 Ekim'de devam edecek gibi gözüküyor. Hisse miktarı arkadaşlar, daha doğrusu hisse fiyatı 15 lira 78 kuruş. Hisse miktarı 55 milyon diye az önce söyledik. İskontosu %20. Dağıtım bireysel eşit, yani şu %70'in yani kabaca arkadaşlar 35-40 milyonluk lotu herkese eşit dağıtılacak gözüküyor. Arz büyüklüğü 867 milyon 900 bin lira. Burada da arkadaşlar eğer 3 milyon kişi katılacaksa 203 lira yeterli. Bu da 13 lota denk geliyor. Eğer arkadaşlar 4 milyon kişi katılacaksa ki Borleo Otomotiv'de yanlış hatırlamıyorsam orada 4 milyon kişi katıldı arkadaşlar. Bu da 152 lot demek, pardon 152 lira demek, o da 10 lot demek arkadaşlar. 5 milyon kişi katılacaksa da 8 lot, o da 122 TL'ye tekabül ediyor. Yani şöyle diyelim arkadaşlar, kabaca bir 2000 lira yeterli gibi gözüküyor. 2000 lira miktar 2 hisse için. Tabii ki az almak isterseniz de yani toplamda arkadaşlar 1200 lira ile 2000 lirasında bir miktar getirmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Hayırlısı olsun bakalım. Bol kazançlar diyelim arkadaşlar. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.